Merhaba, bugünkü videomuzda FIFA on dört şeysi yapıyoruz. Ve ama videosunun konusu Smog Games iki bin yirmi dört. Ve hemen videomuz başladı. Ve şimdi ve draftımızı yapıyoruz. Uuu. dört üç bir sürü diziliş geldi. Ben dört üç üç dört, yani dördüncüsü. Evet, dördüncüsü arkadaşlar. Dördüncüsünü seçiyorum. Bakalım kim çıkıyor? Jack. Oo, Jack Grealish seçeriz aga. Şu kadroya bak, bak Jack Grealish. Abi Jack Grealish çıktı. Orta sahadan başlayalım. O ne lan? To, Toni Kroos mu? Ne lan, bir tane kız geldi. <laughs> Pedri. Opa, Martinelli. Kulümo Immobile seçiyorum. Oo, Maddison diye biri. Ben tanımıyorum. <laughs> Tanımıyorum, etmiyorum. Bu, bu ilk. Tanımıyorum, etmiyorum. Araju. Bak Araju seni severim ha. Oğlum Ruben Dias. Oldu. seksen dokuzluk Van Dijk ya. İyi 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 kart. Oo, doksan dokuz. Dok Ay de doksan dokuzlu. Aa, tamam, bunu seçelim ve kaleci geliyor. Yedek kalecimiz. Oo, De Gea. doksan üçlük De Gea baby. Kadro mük. Wow. Ben bu videoyu düzenleyip atarım. Amartey, biz Türk'üz. Türk'ümün adam. Romeo. Rom Romero. Kent. Ryan Kent. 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 Rafael Leao. Jesus. Gabriel Jesus. Oo, Hacı. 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 Hacı geldi. Oo, Modric. Modric koy şuraya Modric'a. Uçak Bey Base. Aga be, Alver. Jackson çıktı. Ronaldo. Ronaldo. Şu. O Kevin De Bruyne ne denecek, ne debilir ki? Kevin De Bruyne. Ve bakalım.
Aston Villa'nın ve bu. Kadro mükemmel. Şimdi finish. Ne reklam, reklam, reklam. Burası mı? E, arkadaşlar yakın zamanda ev video geliyor. Eğer bu kanala çok çok like gelirse ve online yapıyoruz. Kaça kadar ilerleyeceğiz bilmiyorum. Ama adam doksan altı puan aldı. Şaplatacaklar bizi. Şaplatacak. Arkadaşlar. Oo, oo. bir bir. iki iki oldu. iki iki. Maçı iki iki. Ronaldo! Ronaldo! Şu baby. Baby su. Su. Adamın ismi Ronaldo be. Adamın ismi C R yedi. Umarım formasını bunu da çekiyorum. Oo, haydi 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 baby haydi. Tam zamanı, tam zaman. Martin'in nasıl? Hayır. Oo, Grealish adamsın. Yediğinin yeri. Uzatmalar. Gol! Arkadaşlar gol attık, patlattık. Gol! iki bir yendik. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Olmayaydık işte. Haydi koşarım haydi ya. Haydi koşarım. Haydi koşarım. Eğer video çok like gelirse bunu yirmi üç halinde yaparım. O ne ya? iki sıfır. <laughs> Hayır. dört sıfır yenildik. Bak arkadaşlar şu dört sıfır. Oo, pa paket açarız. Arkadaşlar. Oo, iko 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 forvet. Owen. Michael Owen. Owen, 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 Owen. Arkadaşlar burada kulübün burada kadrom da var. Burada kadrom da var. Kadromu göster. Ve arkadaşlar şimdi bir şey yapmak istiyorum. <laughs> Ben niye burada duruyorum? <laughs> Neyse çok gülmüyor. Oo. Oo, kim geliyor? Oo, Neymar Junior everybody. Neymar Junior everybody. Neymar, zıppa Neymar, turma Neymar, bastır bizi Neymar. Haydi bakalım. Uuu, Cannavaro. İşte bizim adamımız. Satmıştık ama geri geldi. Cannavaro satmıştık ama geri geldi. Satmıştık ama geri geldi. Satmıştık ama geri geldi. Lan. Lan lan. <laughs> Sen çık bakalım abisi. Eee Zıppa Neymar ne, ne? Hangi tarafta oynuyor lan? Burada mı oynuyorsun ne Zıppa Neymar? Burada oynuyorsun. Dur ben senin pozisyonunu değiştirebilir miyim acaba? L M de olabiliyormuş. Burada kendi çıkarıp ne zıplanayım. Aslında kadrom bu. Hemen söyleyeyim. Kalede Schmeichel. Defansa Cole, Cannavaro, Maldini, Zanetti. Orta saha Toru, Keslen, Bellingham. For, forvet üçlüsü Neymar, Messi, Kvara. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Buradan, buradan Arden Papazyan kanalına girip Arden Papazyan ve Barol'a abone olabilirsin. Teşekkür ediyorum. Kalplerle. Görüşürüz. Bye bye.